Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli dostlar, Türkiye ve Azerbaycan'dan ortak tatbikat başladı. Ermeniler resmen titredi. Türkiye ve Azerbaycan S A T komandoları Bakü'de ortak tatbikata başladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tatbikatların temel amacının iki ülkenin askeri birliklerinin karşılıklı faaliyetlerini ve komutanların karar vermeyle birim yönetimi becerilerini geliştirmek olduğu bildirildi. Tatbikatta su altı saldırı ve savunma operasyonlarının da yapılacağı kaydedildi. Bakanlık tatbikatın ilk gününden bazı bölgeleri kamuoyuyla paylaştı. Tatbikat on iki Eylül'e kadar devam edecek. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.